Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz spiritüel kahve falına. Hepinizin niyetine yine izleyene özel fal bakacağım. E, ne düşünüyorsanız, ne soru varsa aklınızda inşallah onlara cevap olsun diyerek açıyorum. Bakalım neler varmış. Şimdiden teşekkürler bu arada yorum ve beğenileriniz için. Sağ olun. Çok büyük bir e, balık var. Aynı zamanda bir insan gibi. Bakın burada başı e, insan gibi. Şurada kuyruğu e, ve kuyruk kısmında böyle üstünde yine birisi çökmüş burada. E, üstüne balığın kuyruğuna oturmuş sanki. Şöyle hafif gövdesine doğru da bir başkası oturmuş. O daha küçük çıkıyor. E, yani bir, bir insandan gelecek bir kısmet ya da hani kısmet olarak size fayda getirecek olarak gördüğünüz bir insanın e, yakalamış bir şekilde hani e, kuyruğuna basmış, e, onu etkilemeyi başarmış olabilirsiniz. Hani kuyruğuna basmak e, deyiminde kullanırız ya, biraz böyle biz kötü anlamda kullanırız. Hani canını acıtmak, e, kötü bir şeyini ona hatırlatmak anlamında kullanırız ama e, burada e, farklı, biraz hani onu kuyruğundan yakalamak gibi düşünün bunu. E, böyle birisini e, yakalamışsınız, yani ikna etmişsiniz. Belki çok zor e, ikna edebileceğiniz birisi ama size büyük bir kısmet getirecek bir konuda, yani bu insan olmadan yapamayacağınız bir şey. Onu ikna etmeyi başarmışsınız diyebilirim. Burada küçük birisinin de yardımı var yani size, o da çıkmış zaten. E, ve bunu yakaladığınız için de çok sevineceksiniz. Yani önünüzde de arkanızda da burada sevinç gözyaşı var. Yani artık böyle bir e, oh şükür diyeceğiniz bir durum bu. Elinde kanarya ile gelen birisi var. Ee, yani şey sesiyle ünlü biliyorsunuz. Ee, sesiyle, ritmiyle e, hayranlık uyandıran bir e, şey olduğu için elinde kanarya ile gelen birisi böyle karşınızda durmuş, konuşmanız var. E, ya böyle hita, hani sözlerini, görüşlerini çok beğendiğiniz bir insan olabilir veya çok sevdiğiniz bir sanatçıyla tanışıyor olabilirsiniz. Belki hani bir şarkıcı çok sevdiğiniz, böyle birisiyle karşılıklı konuşmanız var veya kendiniz müzikle uğraşıyorsanız e, belki hani ses eğitimini ondan alabileceğiniz bir insan karşınıza çıkabilir. E, sizin de dediğim gibi hayranlık duyduğunuz, kanarya hayranlık uyandıran e, bir hayvan ve elinde kanarya var bu gelen kişinin. E, siz de onunla aydınlık bir şekilde konuşuyorsunuz. Ayrıca burada bir tane de şurada bakın, görüyor musunuz? Kangurunuz var. Ee, böyle sıçramaya hazır halde duruyor. Kanguru hem sıçrayıp ilerlemekle ilgili hem keseciğinde yavrusunu taşıdığı için annelikle ilgili e, doğumu biliyorsunuz erken gerçekleştiriyor. Yani daha böyle çok küçükken e, doğumu yapıyor ve keseciğe yerleştiriyor bebeğini. Bebek kendisi yerleşiyor. Orada büyümeye başlıyor. Yani doğumun bir kısmı aslında hamileliğin bir kısmı dışarıda gerçekleşiyor ama yine bağlı.
Sizin eğer çocuğunuz varsa e, hem onu koruyup kollayıp hem ona bağlı ama onu da sıkmadan, yani onu da e, yine özgür bırakarak hani bu tarz bir iletişime çocuğunuzla geçeceğini, geçeceğinizi gösterebilir. Veya yeni böyle yapmaya çalıştığınız bir şeylerin doğumu aynı zamanda yenilik ya, e, sadece sizin içinizde gerçekleşecek bir şey değil de e, dışınızda da gerçekleşecek. Örneğin gerçekleştirmek istediğiniz bir şeyle ilgili E, hani insanları etkilersiniz ve olay kendiliğinden gerçekleşir. Siz çok çaba harcamazsınız, işin bir kısmını yaparsınız. E, başkalarını da organize edersiniz. E, ve doğurmak istediğiniz şeyi, durumu e, gerçekleştirirsiniz. Çünkü burada etrafında birileri de var zaten kangurunun. Ama çok büyük bir sıçrayışa hazır görünüyor. Yani bu, bu bakın görüyor musunuz? Yani tam böyle gardını almış şekilde duruyor. Büyük bir sıçrayış gerçekleştirecek. E, kanguru benim çok sevdiğim bir sembol. Yani kendi falımda da çıktığı zaman çok seviniyorum, mutlu oluyorum. Bir sürü güzel anlamı var. E, hani bir kere yavrusunu taşıyabilmek, başka bir e, can, hani o sorumluluk, sizin ne kadar sorumluluk sahibi olduğunuzu ve bu sorumluluğu taşıyarak yine de e, sıçrayabildiğinizi, sanki üstünüzde ağırlık varken zıpladığınızı düşünün. E, bu tarz aslında bir gücünüz olduğunu gösteriyor. Kısaca böyle özetleyeyim, yani çok detaylandırmadan. Sonra bana uzatıyorsun falan diyorlar. Büyük bir e, lamba var. E, lambanın altında bir kişi oturmuş, kucağında bir çocuk. E, lamba da çok e, enteresan bir lamba ya. Hiç böyle hani böyle geniş lambalar olur ya sorgu odalarında, televizyonlarda falan görürüz filmlerde. E, sadece masada o sorgu odasındaki iki kişinin tepesinde onları aydınlatan kocaman yuvarlak bir, aynı böyle bir lamba çıkmış. Altında bir adam oturuyor, kucağında da bir çocuk var. E, nedir bu? Yani bilemedim gerçekten. Sanki böyle hani sorguya çekiliyor diyeceğim ama e, etrafı da karanlık değil. Yani burada bir e, sorgu da söz konusu değil. E, bununla ilgili de ya önünde böyle X ve C harfleri çıkmış. E, X bilinmeyen, e, hani çarpı işareti olarak da alabilirsiniz bunu. Ya istenmeyen bir durum ya bilinmeyen bir durum. Bir de C harfi var. E, yani bunları kucağına almış, çocuğu da kucağına almış, böyle kara kara düşünüyor bir lamba altında. E, bu adam kim bilmiyorum, yakınınızda birisi olabilir. Ee, yani belki siz kendiniz de olabilirsiniz. Ee, bir konuda böyle o konuyu artık bence hani bir ışık altında daha böyle net görebilmek için bir şeyi ışığa tutarız ya. O X hani bilinmeyen bir durumu bilebilmek için kucağına alıp ışığa götürmek, e, böyle bir şey olabilir ve bunun sonrasında yani e, bir mantar çıkmış burada. Yani lamba şurada bakın. E, altında burada oturuyor adam, e, kucağında çocuk da var. X ve C harfleri de burada. E, hemen e, arkasında biraz altında burada mantar bitmiş. Kocaman bir mantar, bolluk bereket.
E, belki hani maddiyatla ilgili e, dediğim gibi siz de olabilirsiniz, yakın çevreniz de olabilir. E, yeni bir mesela işe atılmayı düşünüyor olabilir. Maddi sorunları çözmek için, bolluk bereketle ilgili sıkıntıları e, gidermek için. Çünkü buradaki mantar da zaten böyle simsiyah e, çıkmış, böyle siyah bir şeyin üstünde yani. E, kazanç yöntemini değiştirmek için burada bir e, lamba altında, mercek altına alıyor olabilir bu konuyu. E, çocuk da, kucağındaki çocuk da dediğim gibi yepyeni bir işi sembolize ediyor olabilir. E, ama aydınlık, yani eğer hani bu adam yapacak bu işi, kocaman bir lamba altında bakıyor, baktığı şeye, o çocuğu da yani almış kucağına, e, bilinmeyeni de almış ve bunu bütün detaylarıyla, hani bu bir işe girecekse onun bütün her şeyini öğrenerek girecek e, ve çözecek, yani bu maddiyatla ilgili sorunu çözecek ama hani zaman alır e, diyebilirim. Yani çok adam da çok titiz, detaycı e, çalışıyor gibi görünüyor. E, zaman alır ama sonu çok hayırlı, çok güzel olur. Varsa aranızda maddi problemleri olan e, yakın çevrenizde biri böyle bir yepyeni bir girişimde bulunabilir bunları topyekün çözmek için. Yani hem kendisinin hem etrafındakilerin sıkıntısını gidermek üzere. E, iki kapıyı ardınızda bırakıp üçüncü bir kapıya yöneliyorsunuz. Burada e, böyle bakın şu tarafa doğru gidiyorsunuz. Burada bir geniş bir kapı var. Ama arkanızda bıraktığınız iki kapı daha var. İki insandan vazgeçip belki e, üçüncü bir kişiye yaklaşıyorsunuz. Ya da e, işte iki yerden, iki durumdan, iki konudan, e, istediğiniz geleceğe dair iki hayalinizden olabilir. E, biraz çünkü buruk çıkmışsınız. Üçüncüye ulaşabilmek için e, sanki bu ikisinden vazgeçiyorsunuz. Artık onları geride bırakıyorsunuz. Sanki onlar e, hani hayalmiş, hevesmiş, tamam biraz gerçekçi olayım e, der gibi üçüncü bir kapıya yöneliyorsunuz. Ama üçüncü kapı da çok aydınlık çıkmış. Evet, yani bazen isteklerimizin, e, ben de istiyorum hani gelecekte işte hem enstrüman çalayım da hem şunu yapayım, bunu, hepsi birden olmuyor yani bir, bir, bir şeylerden vazgeçip en çok istediğimize e, yönelmek zorunda kalabiliyoruz ya da bir zorunluluğumuz yüzünden böyle bir durum. E, ama dediğim gibi gittiğiniz kapıda gayet aydınlık çıkmış. E, bir insana bir şey e, kanca e, konuşurken böyle hani bir e, yakalamak, ağzından bir laf almaya çalışmışsınız, kanca uzatmışsınız ama yememiş, kanca oltaya gelmemiş yani kısacası. E, bayağı bir hani birini zarflamak deyimini kullanırız ya, zarflamışsınız birini, ağzından bir şeyi öğrenmeye almaya çalışmışsınız ama ele vermemiş kendine. E, fakat aslında hani eminsiniz siz, yani o hani ne kadar kendini ele vermese de onun yaptığından ya da o işin öyle olduğundan eminsiniz.
E, ama bence çok e, emin de olmayın. Yani bu kişi de hani şöyle diyeyim, ortada eğer bir suç falan varsa e, hani bu kişi sadece bunu bilen ve sır saklamak zorunda hissettiği için hani bu, bu, bu şekilde kendini ele vermemiş olabilir. Yani kötü bir durum var arkada ama bu başkasıyla ilgili görünüyor, bu kişiyle değil. Yani e, oltayı asıl atmaya çalıştığınız kişi, asıl hani e, suçlu ya da aradığınız suçlu başka bir kişi. Bu sizin konuştuğunuz, zarfladığınız kişi evet her şeyi biliyor ama e, onun bir suçu yok. Böyle söyleyeyim. Yeni bir tanışma çok güzel. E, yalnızlara söylüyorum. Güzel birisi, istediğiniz, e, hani sevebileceğiniz, hoşlanabileceğiniz bir insan hayatınıza girebilir, karşınıza çıkabilir bugünlerde. E, ve biraz böyle hatta nasıl desem buruk karşılayabilirsiniz bunu. Yani e, hani çok iyidir de bir anda ben hazır değilim bu kadar e, güzel bir ilişkiye der gibi. E, eyvah şimdi ne yapacağım der gibi bir duyguya kapılabilirsiniz ama sonu da aydınlık görünüyor. E, böyle bir tanışma. Yoksa etkilendiğiniz kimse, sizi çok etkileyecek birisi karşınıza çıkabilir. Küçük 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 haberleriniz geliyor. Hem böyle e, sosyal çevrenizden hem akraba çevrenizden, çeşitli yerlerden böyle sağdan soldan oradan buradan ufak ufak haberler geliyor. Hani böyle büyük bir şey değil ama yani hepsi de böyle aydınlık, güzel çıkmış. E, biraz böyle hani iletişimin e, yoğun olduğu ve güzel olduğu e, dönemler olur ya, ender de olsa böyle herkesle hoş sohbet, güzel haberler gelir her yerden. E, böyle güzel bir e, döneminiz var. E, iki insan, e, bu sizin kardeşiniz falan olabilir veya çok yakın bir arkadaşınız ya da eşiniz de olabilir. İki insan bir konuda yapamadıkları ve ikisinin de ayrı ayrı sitem ettikleri bir konuda, yani biz niye bunu yapamıyoruz diye karşılıklı konuşuyorsunuz bu insanla. O da yapamıyor, siz de yapamıyorsunuz. Bir araya gelirseniz yapacaksınız. Yani bu sürekli de konuştuğunuz bir konu, öyle söyleyeyim. Sanki bir kare, kare formu düşünün. Ee, yani bir L harfi sizsiniz, bir L harfi o. E, birleşirseniz o çerçeve tamamlanacak. Ama birbirinize mesafede duruyorsunuz. O diyor ki ben kendimi tamamlayamıyorum ya da şu işi tamamlayamıyorum. Siz diyorsunuz ki ben de tamamlayamıyorum. Yani bu konuda bu neyse artık böyle birleştiğiniz anda, birlik olduğunuz anda ikiniz de aslında e, bu konuda daha iyi ilerleyeceksiniz. Yani bir ortaklık kurmanız gerekiyor. Birlikte hareket etmeniz gerekiyor. Evet, fincanımızda başka bir şey yok. Bakalım tabakta neler var.
Yakın zamanda patlamış bir balon var e, ve bir gözyaşı akmış o balondan. E, balon yalan, şişirilmiş, e, inandırılmışsınız ve patlamış, gerçeği öğrenince buradan bir gözyaşınız akmış bu konuyla ilgili. E, birinin yalanını e, öğrendiğiniz ya da kandırıldığınızı genel olarak belki bir, birkaç insan, biri de değil. E, bir yalanın işin aslını öğrenince yani gözyaşı dökmüşsünüz, üzüldüğünüz bir konu olmuş gerçekliğini öğrenince. E, bu konuyla ilgili ama şimdi diyorsunuz ki iyi ki öğrenmişim ben bunu. E, hani belki birilerine ya da bir duruma karşı tavrınız değişti, moraliniz bozuldu ama e, şimdi daha şey görünüyorsunuz. E, çıplak gerçeği, kötü de olsa ben çıplak gerçeği biliyorum e, ve buna göre daha güçlü hareket edeceğim der gibi. E, burada müthiş bir böyle e, hani kolunuz kanat gibi olmuş, kaldırmışsınız. Bakın burada kafanız ve kocaman bir vücut, yani kolunu şöyle havaya kaldırmış, kolu kanat gibi. Görüyor musunuz? Ee, ve dışarıya doğru yöneltmişsiniz bunu. Hani sanki böyle büyük bir kuş e, hani kanadını açmış da arkama geçemezsin, müsaade etmem der gibi. Bu yalan e, söyleyenler kim ya da kimlerse onlara karşı artık yeni bir tavır, yani arkanızda bu tecrübe olduğu için burada artık önünüzde e, onları engelliyorsunuz. Onların yaklaşmasına ya da e, hani sizi yeniden kandırmalarına müsaade etmiyorsunuz. Bu konuda çok güçlü çıkmışsınız. O yüzden de arkanızdaki o gözyaşına da sahip çıkıyorsunuz. Yani iyi ki onu yaşamışım, öğrenmişim. E, ne kadar üzülsem de bundan sonra en azından ders aldım, aynı şeyi yapmayacağım der gibi. Bu sizi güçlü kılmış. Veysel isminde birisi var mı yakın çevrenizde? Veysel e, veya yani Veysel, Veysel'e benzeyen bir isim olabilir. E, V, S ve E harfleri var. Başka bir isim benim aklıma gelmiyor, bilmiyorum. E, V, E ve S harfleri. Veys mi? Veys var bir de herhalde. E, başka aklıma gelmiyor. Bu isimde varsa çevrenizde birisi, onunla bir görüşmeniz olabilir. E, yeni bir böyle bir işle ilgili olabilir. Ya bu kişi size bir teklif getirebilir. Bir güzel haber ya da bir güzel hediye getirebilir. Arkası kalabalık çıkmış, yani size dolu bir şeyler getiriyor ama aydınlık da çıkmış, yani güzel bir şeyler getiriyor inşallah. Üç vakte kadar da hanenize girecek bir murat var. Direkt e, sizinle ilgili değil de bir hanenizden birisiyle ilgili olabilir. Birinin bir muradı gerçekleşecek hanede üç vakte kadar. Evet canlarım benim, bu kadar falınız. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.